Astımın belirtilerini ortaya çıkaran faktörlere tetikleyici faktör denir. Astımlı çocukların nefes borularında aşırı hassasiyet vardır. Bu hassasiyetten dolayı astım tetikleyicileri ile nefes borularında daralma olur ve öksürük, hışıltı, nefes sıkışması gibi belirtiler ortaya çıkmaktadır. En önemli astım tetikleyicisi viral enfeksiyonlardır. Bunun dışında astıma neden olan alerjenlerle karşılaşma, sigara dumanına maruz kalınması veya içilmesi, parfüm ve kokulu temizlik malzemeleri, hava kirliliği, reflü, ani hava ve ısı değişiklikleri, mesleki etkenler, yiyeceklerdeki katkı ve koruyucu maddeler, bazı ilaçlar, aşırı heyecan veya stres astımı tetikleyen faktörler olarak söylenebilir.